Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni gelen yaz güncellemesini inceliyoruz. Öncelikle yeni gelen 6 sürpriz kutu, yani 6 tane mi var bilmiyorum. Ama ben şimdiye kadar 6 tane buldum. Öncelikle üst kata mı çıkıyorduk pek hatırlayamıyorum ama burada da olabilir. Bence buradaydı. Burada mı? Evet arkadaşlar, burada. İlk sürpriz kutumuz burada. Evet arkadaşlar, ikinci sürpriz kutumuz da hemen bunun arkasında burada. Gördüğünüz gibi.
Barı başının üstüne çıkardıktan sonra anında dengesiz görünmeye başlamıştı.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncüsünü gösteriyorum.
Bu yüzden hakem güvenliği için serbest dalış yapmaya karar veriyor.
Üçüncüsü de hemen bu iskeletin burasında.
Ve halterci de bize tam olarak neden bu jürinin en iyi kararı verdiğini gösteriyor.
Niye alamıyoruz?
Bu jüri hızlı düşünmesiyle kendi hayatını resmen kurtardı. Çünkü halterci eleman barı başının üstüne çıkardıktan sonra anında dengesiz görünmeye başlamıştı. Bu yüzden hakem güvenliği için serbest dalış yapmaya karar veriyor.
Ananı.
Ve halterci de bize tam olarak neden bu jürinin en iyi kararı verdiğini gösteriyor.
Gidilmiyor kanka.
Bu jüri hızlı düşünmesiyle kendi hayatını resmen kurtardı. Çünkü halterci eleman barı başının üstüne çıkardıktan sonra anında dengesiz görünmeye başlamıştı.
Hadi. Abi ama.
Bu yüzden hakem güvenliği için serbest dalış yapmaya karar veriyor.
Şöyle.
Ve halterci de bize tam olarak neden bu jürinin en iyi kararı verdiğini gösteriyor. Bu jüri hızlı düşünmesiyle kendi hayatını resmen kurtardı. Çünkü halterci eleman barı başının üstüne çıkardıktan sonra anında kendi hayatını resmen kurtardı.
Neyse, ondan sonra bakarız. Evet arkadaşlar.
Çünkü halterci eleman barı başının üstüne çıkardıktan sonra anında dengesiz görünmeye başlamıştı.
Şimdi diğerini alamadığımız için üçüncüsü.
Bu yüzden hakem güvenliği için serbest dalış yapmaya karar veriyor.
Aldık. 3 tane elmas. Müthiş.
Ve halterci de bize tam olarak neden bu jürinin en iyi kararı
Arka sokakların bir tanesi piyon.
Evet arkadaşlar, şimdi dördüncüyü göstereceğim.
Arka sokaklar gelecek. Sürekli yazdım. Ben de yapmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Abi lütfen arka sokaklar vs Kurtlar Vadisi.
Allah.
Kendi korku modumu kodluyorum gün 3. Kozmik korku temalı moduma dünyadaki tüm canlıların sizi izlemesidir.
Dördüncü mü olmuş harbiden?
Kurtlarınızın ölmesidir.
Aynen dördüncü olmuş.
Bizi harekete geçiren şeyi çoğu
Burada kapı gibi bir şey var ama burada da Otis var. <laughs> Dur lan, az önceki kapı gibi şey nerede? Ha bak, yukarıda görüyorsunuz. Bu ne lan, ben bunu yeni görüyorum. Evet gördünüz. Ha yeni görmedim, ben bunu daha önce gördüm. Böyle çok otistik şeyler görüyorum.
Gördüğünüz gibi burada da bir tane var. Aldık. Evet, yedincisi de burada. Alabilir miyim artık ben bunu? Bak bunun içine girdim. İn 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 in. Durma inmeden, durma inmeden. Lan oğlum, bunu süs olarak mı koydular yoksa? Bence bunu süs olarak koydular. Ben 5 tane topladım zaten. Bir tanesinin yerini biliyorum. Diğerinin de yerini biliyorum ama diğerini şu an arıyorum mesela.
Hangi kostümler ve ne kadar ID puanı? Sen hemen videoyu beğen ve kanala abone ol, ben de anlatayım. Brawl Talk'ta bahsedilen ancak ne zaman ekleneceği ve kaç ID puanı olacağı hakkında bilgimizin olmadığı Cadı Mandy ve Pink Dash kostümleri bugün itibariyle artık satın alınabilir. Supercell'in ID Reward sitesinde şu anda Cadı Mandy ve Pink Dash kostümlerini 1 ID puana verip alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, altıncısı da şu otistik elemanın üzerinde.
Rakip bir kart gönderdi. Sonra da elim çarptı ve yanlışlıkla bu sopayı boşa attım. Bunu gören rakip teşekkürler dedi ve köprüden tüm gücüyle saldırmaya başladı. Sonra bu saldırımı o kadar uzun sürdü ki şu anda videoyu neredeyse 13x'te izliyorsun. Neredeyse maçın sonuna gelmiştik. O acı an yaklaşmıştı. Rakip yendiğini düşünerek gülme emojisi attı. Ben de bu maçta ilk ve tek defa kullandığım kart olan roketi son saniyelerde kulesine gönderdim. Ama o bunu bilmiyordu. Rakibin duygu durumu değişmişti.
Aa.
Bense maçın başından beri koruduğum sessizliğimi bozmuştum.
Buz Devri filminde Sid'in gerçekçi şakası. İkinci filmde Sid, Mary ve Diego ile yolculuk ederken şarkı söylemeye başlar. Şarkısında türünüz devam edecekse el çırpın der. Ancak el çırpan tek kişi Sid'tir. Bu aslında Sid'in farkında olmadan yaptığı gerçekçi bir espridir. Çünkü Mary bir mamut, Diego ise sivri dişli bir kaplandır. Ve bu iki türün soyu günümüzde tükenmiştir. Sid ise bir tembel hayvandır ve onun türü hala devam etmektedir. Ayrıca Diego ve Mary'nin çırpacak bir yeri de yoktur. Wait, what? Buz Devri filminde Sid'in gerçekçi şakası. İkinci filmde Sid, Mary ve Diego ile yolculuk ederken şarkı söylemeye başlar. Şarkısında türünüz devam edecekse el çırpın der. Ancak el çırpan tek kişi Sid'tir. Bu aslında Sid'in farkında olmadan yaptığı gerçekçi bir espridir. Çünkü Meli bir nohut, Diego ise sivri dişli bir kaplandır ve bu iki türün soyu günümüzde tükenmiştir. Sid ise bir tembel hayvandır ve onun türü hala devam etmektedir. Ayrıca Diego ile Meli'nin çırpacak yünü bile yoktur. Buz Devri filminde Sid'in gerçekçi şakası. İkinci filmde Sid, Meli ve Diego ile yolculuk ederken şarkı söylemeye başlar.
Geliyor. Hadi.
Şarkısında filmin devam edecekse
Evet arkadaşlar, sonunda almayı becerdim. Bir tane kaldı. Onu da alınması şu an imkansız. Oyundaki bir bug yüzünden. Videomuz burada bitti. Görüşürüz.